Yepyeni videodan hepinize merhaba arkadaşlar.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Fredrinn karakterini aldım. X P koruma oynuyorum.
Hepsini ez ve geç.
Takımımızda Harley, Rafael, Valir, Claude var.
Minyonlar doldu.
Rakip takımında Change,
Para hazırsa ben de hazırım.
Beatrix, Thamuz, Franco ve Fanny. Biraz sıkıntılı maç olacak. Hem de acayip sıkıntılı. Fanny'yi falan çektiler sondan. Bakalım.
Biliyorsunuz ki her şey parayla ölçülemez.
Toplan! Geri çekil!
Bakalım baba.
Toplan!
Safe kalacağım ilk. Bunlar darlayacaklar, ölecekler. O belli.
Savaşmak rakibi değerlendirmektir. Ancak farklı araçlarla.
Kanka ve adamlara sakin oynayın ya. Bak ben bile sakin oynuyorum şu an. Dalmıyorum. Ver kanka şunu.
Terlemedim bile.
Bak minyona bile vuramıyorum daha şu an.
İki basit kuralım var. Soruları ben sorarım, cevapları ben alırım.
Saldır! Geri çekil! İlk kan!
Öldü kanka o. Mefta.
Saldır!
Yürü kanka. Geliyorum ben de.
Toplan!
Hiçbir ipucunu kaçırmayı göze alın.
Kanka buraya Fanny gelecek ya. Hissediyorum.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Seri bir bas atalım abi.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı vardır.
Geri çekil! Düşman Tamam. Katledildi.
Üst de güzel gidiyor. İyi iyi. Toplu takım fight'ında.
Düşman katledildi.
Oh.
İnfaz edildi.
Ama ölme be kanka.
Geri çekil.
Alma change'i. Nice.
Düşman katledildi.
Kankam senin ultin var ya.
Her dünyadaki beni ve gözlerimi kandıramaz.
Ben sana seri bir fight yapmam şu an.
Geri çekil. Saldır.
Şu Ayaz'ı çıkayım. Ondan sonra Miğfer'i çıkacağım dedim.
Ben sahnesinin hiçbir dosta ihtiyacı yok. Ama benim var.
Direkt üstteki takım fight'ına gidiyorum. Kim orada fight bitmezse.
Saldır!
Önden milyon alsın, sıkıntı yok.
Seri katil!
Yürü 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 yürü. Kalkan var, sıkıntı yok ya kulemde. Bunlar geri çekildi. Okey.
Saldır!
Şimdi gidiyorum. Kulemin kalkanı düşecek çünkü.
Geri çekil!
Selamünaleyküm.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Kapışacak mıyız kanka?
Yüzleş benimle.
Bana dikkat.
Kana susamış.
Ben tağımıza bakıyorum abi.
Düşman katledildi.
Lane'i terk etse iş yapacağız da. Herif çakal lane'i terk etmiyor.
Pinti olduğumu söyleyen de kim? Yara izlerini gayet paylaşabilirim.
Hadi abi. beş yüz. Az kalmış.
Ben sahnesi bilmiyor ki ellerini düşünecekler.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Gelmiyorlar abi. Hiç fight'a girmeye gerek yok. Gelseler eyvallah. Fight'a gireceğim de.
Saldır!
Çakal ultisine güveniyor. Yoksa hiç.
Parayı veren eşyayı kapar.
Düşman katledildi. Durdurulamıyor.
Mid gidecek kanka.
Geri çekil.
Los Pecados'tan selamlar.
Alt koridor da gidecek.
Ezip geçti.
Gitsin, yapacak bir şey yok.
Takımın bir kule yıktı.
Mid gitmektense alt gitsin.
Kuleniz yıkıldı.
Sıkıntı yok.
Bak bu hayal kırıklığıydı işte.
Mid'in yerine altın gitmesini tercih ederim abi. Alt koridoru.
Pinti olduğumu söyleyen de kim? Yara izlerimi gayet paylaşabilirim.
Miğfer çıktıktan sonra iş değişecek de. Miğfer çıkalım biz ilk ya.
Los Pecados'ta her malın bir fiyatı vardır.
Buraya kadar. Rakipsiz.
Kanka fight'ı yukarı taşıdınız. Eyvallah. Nasıl bir soğuk oyun, oyun geçiyor lan bu?
Terlemedim bile.
Takım arkadaşın katledildi.
Fight yukarıda geçiyor burada.
Takım arkadaşın katledildi. Saldır!
Bak ne, ne güzel ettirdim tertemiz. Tamam.
Savaşmak rakibi değerlendirmektir. Ancak farklı araçlarla.
Franco'nun görüşünü verdim.
Tek elim bile fazla sana.
Oy! Mis. Nice hocam. Al burayı kanka. Buraya bir şekilde al buraya.
Dünyadaki hiçbir varlık beni ve gözlerimi kandıramaz.
Al burayı kanka. Alta gidiyorum ben. İyi alta bizimkisi gitti.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Los Pecados'tan selamlar.
Çekmesin kanka, dikkat et.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Oo, kötü yakalandım.
İyileş beni.
Düşman katledildi.
Sup gibi sup be.
Bana
Sup gibi sup be.
Katlettin. Takım arkadaşın katledildi.
Kalbin ve bir de paran.
Geri çekil kanka.
Topla! Takımın bir kule yıktı. Saldır!
Kalbim görür.
Baba kaç, baba kaç. Al şunu ondan. Adam var ya bak böyle supun olacak. Sup gibi sup be. Yani destek.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Vay be. Miğfer aldık. Parlak zarı çekeyim kanka. Erimek istemiyorum. Üstü iteyim önce de.
Pişirsem üste gideceğim. Kule gitmesin kanka ya. Lütfen.
Kuleniz yıkıldı. Toplan.
Hepsi middeler ya. Sapık mı lan ne bunlar? Haydi go.
Tek elim bile fazla sana.
Ultiyi boşa açtı.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı.
Hani.
Düşman katledildi. Saldır! Kuleniz yıkıldı.
Aga be.
Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı.
Adamı kurtaralım derken kurtaramadık ya. Kötü oldu.
Terlemedim bile.
Aynen kanka.
Saldır! Kuleniz saldırı altında.
O kişi ben olmalıydım. Frey değil.
Bana bir ulti atsana ne güzel olurdu orada. Bekliyorum bir şeyler yapmasını da.
Hiçbir ipucunu kaçırmayı göze alamam.
Toplan! Geri çekil.
Lan buraya toplan. Alo.
Düşman katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman ikide iki attı. Buraya kadar. ikide iki.
Anca bu canla gelirse bir şeyler yapabilirsem yaparım.
Takım arkadaşın katledildi.
Yoksa hiç yapamam.
Seri katil.
Biliyorsun. Kaybedersen ölürsün.
Düşman katledildi.
Tamam. Olay bu. Beni öldürme lan sakın ona.
Tüm bunlara hayrına katlanmıyorum elbet.
Bana gelmesin kanka. Şimdi ona iyi geri döndük. Oo, neden ne çıkayım ya? Bir tane antik zırh çıkayım. Yok ya bir dakika. Kanatları çıkalım.
Takımın lordu katletti.
Sadece hayal.
Geri çekil. Toplan. Geri çekil.
Takımın bir kule yıktı.
Goddess'tan selamlar.
Toplan!
Oğlum Fanny'e ulti atıyoruz. Bir Fanny'e gelin ya.
Tek elim bile fazla sana.
Fanny'yi darlamaya çalışıyoruz da.
Takımın bir kule yıktı.
Ultim yok şimdi, çöp oldu bu hero.
Geri çekil.
Anca stun var. O da işlerse.
Saldır! Takım arkadaşın Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi. Kana susamış.
Kötülendim söyleme.
Ben daha ne yapayım kanka, kaç ya.
Seri katil. Saldır! Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Ben daha ona bir şey yapamam ya. Bana gelecek. Yaparsa yapar.
Kana susamış. Takımın bir kule yıktı.
Allah'tan bizim A D C işi biliyor kanka. Uhu. Keşke misilleme yerine misilleme yerine ne diyorlar? Ne diyecektim ya. Lanet kanatından çıktım da. İski alsaydım daha iyiydi.
Terlemedim bile.
Yemin ediyorum var ya, oradan nasıl sağlam çıktı görüyorsun değil mi?
Buraya kadar. Düşman katledildi.
Uçmaya başlıyorum.
Hadi be.
Düşman katledildi.
Lan bütün hasarı yedim mi lan orada? Vallahi billahi. <laughs>
Düşman katledildi. Takımın bir kule yıktı. Düşman katledildi.
Ah be kanka. Bascan kanka.
Evet. İşte bu.
Düşman katledildi.
Olay bu.
Rakip katledildi.
Bitir kanka. Nice hocam. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Maç biraz benim lane'imde biraz safe geçti. Çünkü abisi karşımda tavamız var. Yapmam gerekeni yaptım ben bence. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.